Geri sayım başladı. Vatandaşların sandığa gitmesi için artık son haftadayız. Adaylar çalışmalarını hızlandırdı. Bakalım vatandaşın tercihi kimden yana olacak?
C H P tarafından.
Neden?
C H P'liyim de onun için. AK Parti'nin artık bundan sonra bir yerde dur demesini istiyorum onun için.
Vallahi şimdi yirmi sene kalmış bir iktidar var. Uzun seneler iktidar olan kişiye mi güveneceğiz? Hiç iktidar olamayan bir kişiye mi güveneceğiz? Ben şahsen devam etsin derim. Bir kere de olsa değişmesi lazım.
Hamza da on iki sene e, genel başkan yardımcılığı yaptı. on iki sene boyunca İzmir'e ne verdi?
Biz e, Cumhuriyet ve Atatürk ve e, laik bir ülke çocuklarıyız ve öyle de gitsin istiyoruz.
İYİ Parti.
Neden?
Çünkü adayı tanıyorum. Ee, bir kalkınmacıdan daha iyi kimse bence bir belediyeyi kalkındıramaz diye düşünüyorum ili.
Ee, Bayraklı'da yaşıyorum. Bayraklı'da bir değişim istiyorum artık. Ee, İrfan Önal'ın bu değişimi yapacağına inanıyorum. O yüzden İrfan Önal. Büyükşehir'de de Cemil Tugay'ı desteklemeyi düşünüyoruz. Bakalım.
İzmir Hamza'da mutlaka Menemen Aydın Bey, Aydın Pehlivan kesinlikle.
Karşılıklı, Karşıyakalı olduğum için oyum kim olduğu belli. Memnunuz. Daha önce Karşıyaka e, Belediye Başkanı'ydı. Şu anda Büyükşehir oldu. Memnunuz. Daha iyi olacak inşallah.
Oyum Sosyal Demokrat C H P.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Her şey bitmiş vaziyette ülkede. A K P gitsin de ne olursa olsun. Benim fikrim bu.
Oyumu ben Zafer Partisi'ne vereceğim. Çünkü İzmir'de çok büyük bir göç sorunu var. Eski İzmir değil. Eskiden kordona çıkardık, oturduk, arkadaşlarımızla sohbet, muhabbet ederdik, eğlenirdik, vakit geçirdik. Fakat şu an bunu kolayca yapamıyoruz.
Evet, İzmir'de bir değişim rüzgarı istiyoruz yerel seçimde.
Ben yani oy kullanmıyorum artık. Ee, kimseye güvenmediğim için. Ee, ama inşallah İzmir için en iyisi olur.